Bulunan bu ilçede hayat başka yaşanıyor. Kaldırımlarda kafesler, kafesler içinde değeri binlerce lirayı bulan güvercinler. Diyarbakır'da kuş denildi mi burası akla geliyor. Derme çatma binaların arasında farklı türlerde kuşlar satılıyor. Mahallede üç adet kuş oteli de var. Müstakil evden apartman hayatına geçince kuş beslemekten vazgeçmemiş Diyarbakır halkı. Apartmanda besleyemeyeceği için de kuşlar otelde kalıyor. Sahipleri her gün düzenli olarak uğrayıp güvercinleri besliyor. Bir evlat nasıl büyütülürse kuş da öyle büyütülüyor bu şehirde. Evlat nasıl eğitilirse kuş da öyle eğitiliyor. İş çıkışı güvercinlerini besleyenler, saatlerce kuşun hareketini seyredenler, arabasını verip kuş alanlar. Kuşlar bu mahallede kara taşların arasında süzülüyorlar. Erkek egemen bir dünya kuşbazlık. Bu erkek egemen dünyayı Diyarbakır'ın tek kadın muhtarı Dilek Demir yönetiyor.
Sadece sen değilsin ha.
Mesela kendi gücümle tedavilerini yapıyorum.
Hmm. Ay canım, her zamanki gibi.
Mahallesindeki esnafın katkılarıyla da kuş yemleri çevre köylerde ihtiyacı olanlara dağıtılıyor. Elbette bu saygınlığı öyle kolay elde etmemiş.
Ben on dört yaşındaydım. Orta ikinci sınıfa gidiyordum. Babam beni yanına çağırdı. Dedi evlen, evlendireceğim seni, istemeye gelmişler. Gelinlik giydirdiler ve beni evlendirdiler. yirmi yedi yaşında bir erkekle.
Aslen Mardinli olan Dilek Demir, on dört yaşında okul önlüğünü çıkarıp gelinlik giymiş. Kendi deyimiyle surlara gelin gelmiş. Daha çocukluktan kurtulamadan dört evlat sahibi olmuş. Şiddet görmüş.
Onlar aynı kaderi yaşamasınlar diye okumaları için çalışmış. Gündelik temizliğe gitmiş, tezgahtarlık yapmış.
Amcam alır mısınız?
Son olarak da Ulu Cami'nin yanındaki bu çay ocağını işletmiş.
Alır mısınız? Alır mısınız?
Diyarbakır'da üç bine yakın çay evi olduğu tahmin ediliyor. Yoğun göç alan kentte özellikle erkeklerin hayatı çay evlerinde geçiyor.
Çetin amca nasılsın? Buyurun. Durumun nasıl amcam?
Dilek Hanım hala ocağa geçiyor, çayları dolduruyor, servis yapıyor.
Güzel kızım benim. Oh, oy, oy. Görüşürüz çiçeklerim. Allah'a emanet olun.
Bugün dört çocuğu da üniversite mezunu Dilek Demir'in. on dört yaşında gelin geldiği Diyarbakır'da kötü günleri geride bırakmış, umudunu kaybetmemiş, hep geleceğe odaklanmış. Bu çay evi sayesinde dört çocuğuna hem annelik hem babalık yapmış. Dilek Demir'in en mutlu olduğu anlar, akşama doğru yorulup çay evinin merdivenlerine oturduğu ve camiden çıkanları seyrettiği zamanlar oluyor. Anadolu'nun en eski camilerinden biri olan Ulu Cami, Hazreti Ömer zamanında altı yüz otuz dokuz yılında şehrin en büyük mabetlerinden olan Martoma Kilisesi'nin yerine yapılmış. bin doksan bir yılındaysa bugünkü